Patrones Ağustos sayımız. Buradan sizler için Montana gömlek elbisemizi seçtik. Şimdi hemen kalıp bölümüne geçiyoruz. Burada sizinle birlikte kalıplarımızı nasıl çizeceğiz, nasıl çıkartacağız ona bakacağız, onu inceliyoruz. Ek iki pafta B olarak geçiyor. Pafta B ek iki olarak zaten kalıbımızın üzerinde yazıyor. Turuncu çizgi, bedenler otuz dört ve kırk altı arası, parça sayısı on. Biçilecek parçalarımıza geldiğimizde ön arka roba çift kat iki adet. Ön iki adet dediğimizde iki artı iki A olarak çizilen bölümü çıkartıyoruz. Şurada sıralamamızı bize göstermiş bulunuyor. Ek iki pafta B. B paftamızdaki ikinci kısımdayız. Model yirmi yedi turuncu Montana gömlek elbise birden ona kadar. Turuncu çizgilerimizi çizmeye başlıyoruz. Hangi bedeni çizeceğimizi buradaki işaretlerden anlayabiliriz. Talimatlar sayfasına giriyoruz. Küçük beden noktalama, orta beden çizgisi iki çizgi ortada nokta, büyük beden çizgisi düz çizgi olarak verilmiş. Bedenimizin çizgilerini buradan seçtikten sonra patronumuzda çizmeye geçiyoruz. Çizgilerimizi daha net görüp çıkartabilmek için bizim kullandığımız tarzda naylon bir kalıp kağıdı kullanabilirsiniz.